Part 12'ye hoş geldiniz. Niye patlamadı? Heh, oldu. Dün size sordum kaç parça ekleyelim diye. Sonuç 9 parça. O zaman başlayalım. En son bu parçayı yerleştirirken kalmışız. Şimdi onun kardeşini yerleştirelim. Ardından şu dalgaları şuraya takıyormuşuz. Çok şüpheli bir dalga. Bunlar buraya girdikten sonra ters takmıyor. Yok, düz. Bunlar buraya girdikten sonra böyle duruyorlar. Selamünaleyküm diyorlar. Ben buradayım. Ondan sonra setimizin ana kitlesini alıyoruz. Nereye yerleştiriyormuşuz? Buraya. Cuk diye de girdi. Ardından şunu şuraya takınca aracımız daha da sağlamlaştı. Şase neredeyse bitti. İkinci parçaların başlaması için like atıp abone olup yorum yapın. Yoksa parçalar kaybolur.